Kim o?
Aa!
Kimsin sen?
Aa!
<laughs> Aman tanrım.
Ishaani, yüreğim ağzıma geldi.
Yüzünü görmen lazım.
Neredeyse kalbim duruyordu. Ben sadece güzel haberleri birazcık korkutarak vereyim demiştim.
Aa tatlım benim. Geldiğini biliyordum.
Peki nasıl anladın?
Ben senin varlığını hissedebiliyorum. Gözlerim kapalı bile olsa kalabalığın içinde seni bulurum.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman aklımı da okuyabiliyor musun?
Tabii ki.
Söyle bakalım. Şu an aklımdan ne geçiriyor olabilirim?
Önce neden geldiğini söyle. Bana vereceğin güzel haber neydi söyle bakalım.
Aa evet. Şöyle ki sana verdiğim söz var ya, onu tuttum. Yani Manas'la konuştum ve Parul'la evlenmeye hazırmış.
Ne? Manas. Ranveer, bu nasıl oldu?
Bekle bitireyim dur. Teyzemle de konuştum. Ve onu da ikna ettim.
Lakshmi teyzeyle konuştun mu? Ranveer, çok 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 teşekkür ederim. Ha, sonunda Parul ve Manas.
Ne kadar kötü bir teşekkürdü bu.
Nasıl? Nasıl olmasını isterdin?
Yani en azından bir teşekkür öpücüğü yok mu? Bak ne diyeceğim, senin için kolaylaştıracağım. Eğer o kadar utanıyorsan ben gözlerimi kapatacağım. Hadi bakalım, şimdi öp beni. O neydi öyle?
Öpücük.
Ben senin kocanım. Niye herkes gibi yanağımdan öpüyorsun?
Ee, ama ben...
Ishaani, karısı kocasını burasından öpmez mi?
Hayır.
Hayır mı? Anladım. Pekala. Bak Ishaani, birkaç güne kadar evleneceğiz, tamam mı? Ama ben o kadar bekleyemem. O yüzden gizlice buluşacağız. Pencereden gireceğim. Ve canımızın istediğini yapacağız. Kimsenin haberi olmayacak. Ve eğer biri içeri girecek olursa hemen saklanacağım.
Aa, hayır Ranveer. Hepsi düğünden sonra olacak. Öncesinde değil.
Düğünden sonra neden gizlice geleyim ki?
Hayır öyle değil. Ben bu tarz şeylerden bahsediyorum.
Biraz macera yaşayalım diyorum. Yakalanma korkusuyla daha heyecanlı olmaz mı?
Çekil. Uzak dur. Siz bütün erkekler aynısınız. Evlenmeden balayına çıkmak istiyorsunuz.
Çünkü sen çok güzelsin.
Şu an sana çok sinirliyim. Elimden bir kaza çıkmadan git lütfen. Git.
Ya, ama bir dinle bak ama ama ben dinlesene.
Hadi dinlemeyeceğim. Dışarı çıkıyorsun. Hadi hadi. Hadi görüşürüz. Deli.
Bu neydi? Ne kadar acınası. Ne dedim ki ben şimdi? Bir öpücük istedim. Sanki hakaret ettik.
Evleniyormuş.
Hey Şarman, ne mırıldanıyorsun?
Annem sürekli evlen, evlen deyip duruyor. Artık bunaldım.
Bunda bunalacak ne var ki?
Ranveer, evlenmek bir mücadele değil. O evleniyor ve artık senin de evlenmen gerekiyor. Onun evliliği büyüktü, seninki daha büyük olmalı.
Neden?
Çünkü sen evleniyorsun. Sen evleniyorsun diye bütün ilgi Amba teyzemin üzerinde, onun peşinde. İnsan bu yüzden evlenir mi hiç?
Hmm. Peki bir aday var mı?
Adayı boş ver, tarih bile belirli.
O zaman kızla henüz tanışmadınız.
Ya sıkıcı biri ise veya beni reddederse?
Eğer dediklerimi dinlersen başına böyle bir şey gelmez.
Dinliyorum.
Dinle. İlk önce buluştuğunuzda çok güzel olduğu için evlenmek istediğini söyleme veya balayına gitmek istediğini. Onunla romantik olma ve onunla tatlı bir şekilde konuşamazsın. Bir öpücük istersen laflarını ağzına tıkar ve kovar. Sen ne olduğunu anlamadan kapıyı suratına kapatır. Sap gibi kalırsın.
Bunlar da nereden çıktı?
Yani seni restorandan atar. Seni red, reddeder demek istiyorum.
Abi, öyle bir konuşuyorsun ki sanki bunların hepsi az önce başına gelmiş gibi.
Benim mi? Hayır, hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Ben tecrübeliyim. Sonuçta üç kere evlendim. <laughs> Sırrımı vereyim mi?
Neyi sever abi?
Kadınlardan önce erkekleri öğrenmen gerekiyor. Erkeğin hayatında üç dönem vardır.
Üç dönem mi? Ne dönemleri?
Gel gizlice konuşalım. Biliyorsun eğer biri bizi duyarsa sonra ben... Ben kurtulamam. Hadi benimle gel.
Bu arada Ranveer nerede? Zavallı Ranveer. Onu odadan o şekilde atmamalıydım. Eminim bana çok kırılmıştır.
İşte bunlar aşk hayatının üç dönemidir. Rafi, Kishore, Mukesh.
Rafi, Kishore, Mukesh. Bunlar ne demek oluyor?
Ya merak etme, açıklayacağım. Kardeşine aşık olduğumda Rafi'nin romantik aşk şarkılarını duyuyordum. Hayatımın ilk dönemiydi. Ama altı ay önce bütün dertlerimiz bittiğinde, hiçbir sorunumuz kalmadığında tek duyduğum Kishore'un melodileriydi. Bu da hayatımın ikinci dönemiydi. Şimdi altı ay sonra. Bir dakika. Bana baştan aşağı bir bak ve nasıl gözüktüğümü söyle bakalım.
Fena durmuyorsun abi.
Sana öyle geliyor ama değilim. Artık tek duyabildiğim Mukesh'in acı dolu şarkıları. Hayatımın üçüncü dönemindeyim ve artık yetti. Hayır Şarman, ben e, ablandan söz etmiyordum. Ben sadece genel olarak kadınlardan söz ediyorum.
Neyden bahsettiğini biliyorum.
Hayır dur, yanlış anlıyorsun. Başka bir şeyden bahsettim. İzin ver açıklayayım. Senin kardeşin var ya Ishaani. Altı ay önce bir anlaşmazlıktan dolayı yanlış anlayıp başkasıyla evleniyorum diye benim için intihar edecekti. Tren garında herkesin içinde seni seviyorum bile dedi. Çok mutlu olmuştum ama bugün kendimi davetsiz misafir gibi hissediyorum. Davetsiz olmak neyse, hiç saygı görmüyorum.
Sen davetsiz değilsin, damatsın.
Ama nasıl? Ishaani bizi kimsenin ayıramayacağını fark ettiğinde bütün sevgisi yok oldu. Onun olduğumu biliyor. Artık etrafında gezinmeme bile izin vermiyor. Kapı paspasına döndüm. Söylediğimde de sanki ben kapıcısıyım, o da büyük bir şirketin C E O'su. Çok baskın oldu. Ben akılsızmışım ve o dahiymiş gibi davranıyor. Şarman, onunla konuşmak için odasına gittim. Ama beni yaka paça odasından attı.
Ne konuşmak için gittin?
Şey, ben patronum değilsin, eşim olacaksın, böyle kaba olmamalısın diyecektim.
Her neyse, artık kadınlara nasıl davranmam gerektiğini biliyorum.
Abi, lütfen yapma ve dur.
Ona gününü göstereceğim. Ben pısırık değilim. Ranveer kimmiş görecek. Nereye bakıyorsun sen? Önünde duruyorum. İlgini çekmiyor muyum?
Oraya bakarsan sen de ilgini kaybedersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.